Gel bakalım.
Ana o ne? Ay o ne? Kafama düşecek.
Gel gel kuş kuş.
Aman karanlıkta kalmış.
He he.
Cümleten hayırlı akşamlarınız olsun sevgili izleyicilerim, takipçilerim, kıymetlilerim. Biz bugün halamın buraya geldik. Anam her taraftan bir şeyler kaçıyor bu.
İyi şuraya yanan şey koymuş şu an.
Hani?
Ha, adamı koyunca yanıyor ya lamba.
Geçti ama.
Işığı gördü geçti.
Şöyle damdan da kedi kaçtı. Girişte de güvercin bizi karşıladı kötü bir yerden. Üstüme düşecek sandım güvercini de.
Bir tane yastık koyamıyorum ki.
Halamın kendi lastiği o da ayakkabısı. Annem daha şimdiden çıkamaz. Annem geç çıkar.
Kaçta?
Geç çıkar o. Halamın şurası şöyle. Cansu'mun orası gibi cam balkon burası. Şöyle. Çok güzel.
Çalıyor mu?
Çalıyor çalıyor. Burada da kendim varım. Şöyle. Karşı tarafta dayımın. Geç. Geç. Geliyor halam tıkır tıkır. Buranın televizyonu da büyütmüşler, gördün mü?
Gel.
Gördün ana.
Gel gel ki.
Kim var ya?
Hey ben.
Dayım?
Dayım da orada gelir.
Yatıyor değil mi?
Yok yapma.
Dayım mekanında.
Televizyona bakıyor. Esra Erol'a.
Ha.
Kaan hani?
Kaan doğru. Evet canlar, şöyle çaylarımız kaynadı. Kapattım mı ki? Ben kapattım yeni. Şöyle. Şimdi tabanında biraz kireç var, o yüzden dökmek istedim. Oh, kulpum yanmış çaydanlığı. Şöyle çayımızı güzelce demleyecek. Altına da biraz su koyacağım. Şöyle suyumuzu da koyalım. Bardaklarımızı içeriye götürdüm.
Şöyle halam bulaşıklarını yıkamış biz gelene kadar. Biz gir geldik bayağı. Şöyle bardaklarımızı ne yıkadım, çaylarımızı içtik güzelce afiyetçe. Ee, Sevim ablam şöyle çok güzel bir kettle almış. Halama çok beğendim. Çok güzelmiş maşallah. Güle güle kullansın halam inşallah. Ömer de arkamda önümde gezeliyor. Babaannesine gidelim diyor. Oynamamışım ondan oynama. Gel akıllı Ömer'im. Bir de şöyle çok güzel sepet almış. Nasıl güzelmiş lan Ömer? Hı? Beğendin mi?
Mama.
Beğenmedin mi?
Hemen.
Çok güzelmiş. Döner ama öyle üstüne kendine yüklenme. Hadi gidelim. Onlar puding puding.
Ne?
Puding.
O ne?
Onlarla sütünen tatlı yapılıyor.
Bak bu ne?
He. Şöyle halamın da soğanla sarımsaklı. Hiç kokmuyor bu sarımsakta. Hadi gidelim. Gel.
Bu ne?
Bunlar erişte, mantı. Baksana bizim kestiğimiz erişteden. Biz de bundan kestik. Ben bugün halama da verdim zaten mantısından. Kestiğimiz erişteden. Hadi gidelim. Gel. Ömer. Ömer. Hadi gel, orada bir şey yok orada. Toz şeker onlar.
Bu, bu ne?
Kuru şeker. Onlar yenmez ki oğlum.
Bu ne?
Bu ne? Bu biber. Toz biber.
Bu
Hı hı. Acı biber.
Bu ne?
Hadi gidelim. Onda şeker var. Gel gidelim.
Bu ne?
Hadi onları bırak onları.
Bu ne?
Onlar tavuk suyu ya. Gel. Hadi ışığı kapatıyorum. Ömer. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili izleyicilerim, kıymetli değerli izleyicilerim. <clears throat> Ben fırının işini bitirdim. Ee, orada ama biraz şey çekeceğim oradan biraz sonra. Yemeğimi koyun bir şey dursun. Bugün eşim işte, Kaan işte. Ee, orada zavallarımız var, yemlerimiz var. Size de göstermiştim ya. O yemlerimizi ahıra getireceğim. Çünkü çörek yaparken orada ayağımıza mani olmasın orası. Ee, bu arada da yemek yapıyorum canlar. Ne yapıyorum? Ee, şu güveçimiz var. Küçük yollu aile, yani küçük aileler, büyüğe değil de küçük aileye göre tam. Ee, güveç yapacağım bugün inşallah. Yanına da pilav yapar mıyım bilmiyorum. Bakalım bir. İş neyi gösterecekse hani erken bitirirsem oradaki işimi ahır şeydeki ahır diyecektim. Daha ahırım da görülecek. Eşim hasta yazık, rahatsız biraz. Üşütmüş geçen gün. Dün akşama kadar yattı.
Bugün de vallahi hasta hasta işe gitti. Gitmeyeceğiydi de. Yattıkça hasta oluyorum evde, gidim dedi. Gitme bugün de dinlen dedim ama dinlemedi. <coughs> Şöyle kemikli etimiz vardı. Bunu komşum göndermiş Çiğdem, Allah razı olsun, adaklık kesmişler. Allah'ım kabul etsin, ne niyetle kestiyse kurban olduğum Allah'ım. Ben de dondurucuya atmadım. Zaten dondurucuda yer boşalsın diye gözüne bakıyorum ya. O yüzden hemen doğrayayım dedim. Yemek yapayım. Dondurucuya girmesin diye düşündüm. Şöyle. Sizler neler yapıyorsunuz, neler pişiriyorsunuz bayanlar? Bu ne pişireceğim davası hiçbir zaman bitmiyor hepimizde. Ve bu arada malzemelerimi de her şeyimi hazırladım. Şöyle domatesim, kapya biberim, yeşil biberim. Şurada soğanlarım beş altı baş, üç altı sekiz baş. Şurada sarımsaklarım. Bunları dondurucudan çıkardım. Şuraya da patateslerimi soydum. Doğramadım. Çanağımı yıkadım, dışarıya çıkardım. Mutfağın şeyin gözünde. Şurada tencerelikteydi. Heh. Bu kadar et yeterli herhalde. Şu kemiğini yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu da bayağı kocaman kemik. Kırabilirsem tabii bunu da. Nasıl kıracağım onu da bilmiyorum da. Şöyle küçük küçük parçalara ayırabilsem aslında iyi olur da kemik lezzetlendirir. Hani eti çok işte, her tarafı etti. Ama kemiği nasıl kıracağım? Hı hı. Kopardım. Şöyle bir iki yerinden koparabilsem. Aslında bunların yerleri var da işte. Neyse böyle koyayım ya alt kısmına. Şöyle taban kısmına. Şundan da bir daha bölebilirsem ne mutlu. Bakalım. Hep birbirinde ekli bu kemikler. Ah elim. Dolaptaydı ya, buz gibi olmuş. Vallahi bu da kırılmıyor da. Bunu da şöyle koysam çok yer kaplar ama mecbur öyle yapacağım artık. Şöyle şunu da doğrayayım.
Dur yavrum. Elime yapışıyor et de. Bıçaklarımızın ağzı da var ya hiç kesmiyor hiç. Vallahi. Geçen gün erişte de kestik ya, erişteyi de böyle oyum oyum oynattı bizi. Şöyle patateslerimi önce elimi bir yıkayayım. Enerjimizin suyu da sıcacık akıyor vallahi. Hı. Patatesini çok soymuşsun. Ama olsun, israf olacak değil. Onu başka bir şey yaparım. Bunu sobamızın üstüne koyacak canlar. Sobamız da pişecek. <clears throat> Sobayı yakın, kendi kendine pişsin bu. Altına biraz odun. Sarımsaklardan da ara ara atayım. Heh. Şöyle etimden de koyuyorum. Şu kenarlarına şöyle yazın. Bunun büyüğünü alsam nasıl olur herhalde bana. Çünkü bu küçük geliyor şeyim, çanağım. Hani üç kişilik aileye iyi de. Ne bileyim yine de çoluk çocuk da geldiği zaman yaparız yani. Şöyle soğanlarımı da bütün bütün doğrayayım. Aslında doğramadan da atsam olur da doğramadan da ben sevmiyorum bütün bütün. Yine şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum işte. Hemen yer doldu bile. Bakın kemik doldurdu dedim ya, doldurur diye. Vallahi. Kaan işe gidiyor, babası işe gidiyor, ahır pece bana kalıyor. Ondan sonra bir tane izleyicim şey yazmış bana. İsmi Bahar. Şeysini söylemeyeyim, Bahar Hanım. Ee, sen sadece Cansu kızını çok seviyorsun. Emine ile Fatma'yı sevmiyorsun, Kazım'ı sevmiyorsun diye yazmış. Bana ben de onu size yansıtmadan sildim tabii ki mesajlarımı. Ondan sonra niye oraya hiç gitmiyormuşum, Aksaray'a neden gitmiyormuşum? Hep Cansu'nun işine koşturuyormuşsun. Ondan sonra Aksaray'a hiç gitmiyormuşsun oraya.
Sevgili takipçilerim, ben Aksaray'a nasıl gidebilirim? Söyler misiniz bana? Nasıl gidebilirim? Cansu'mun evi yakın, koyu yakın diyen gibi hani aynı koydayız. Burada sabahla gidiyorum, akşama evime geliyorum, yetişiyorum. Ama Aksaray'da öyle bir imkanım yok mu? Yani gidemem. Sabahına gidip de akşama dönemem. Zaten sabahla kalktığımız saat dokuz oluyor. Ben dokuzdan sonra ne zaman ahırımı, pecemi görüm. Hayvanlarımın karnını burnunu doyurum. Ondan sonra evimi barkımı temizleyeyim. Hadi evimi de geçtim. Evimi de temizlemek istemiyorum. Evimi de temizlemeden gideyim diyeyim. Ondan sonra nasıl gidip de geri dönme ihtimalim olabilir? Akşama geri hayvanların başına gelmem lazım. Öğlenleyen onlara yoncasını, yemini, samanını, suyunu vermem lazım. Ee, artık ineğim var. İneğim yokken gidemedim. Niye gidemedim? O zaman da imkanım yoktu. Ondan sonra gidemedim. Hani o zaman da bana ihtiyaçları yoktu zaten çocuklarımın. Emişim, emoşumun olsun, onu sorun, Fatoş'umun olsun. Hani ihtiyaçları yoktu bana. Gitmedim o zamanlar. O zaman da eşim yine çalışıyordu. Hayvanımız yoktu ama yine de çalışıyorlardı. Hani benim oraya bir artık gitme imkanım ne zaman olur? Ee, eşim işi bitirdiği zaman, işi bıraktığı zaman o evde kalır, hayvanlara bakar. Kaan da işine gider. Ben o zaman rahat rahat giderim Aksaray'ıma, çoluğumun çocuğumun yanına. Ama yani şöyle şey deyip de ev barkı bırakıp da malları bırakıp da gidemiyorum şimdik. İnanın benim de canım çıkıyor. Ben bu sene Aksaray'a hiç gitmedim diyebilirim yani. Yaz geldi, kış geldi diyen gibi hiç gidemedim. Aksaray'a asla gidemedim canlar. Biliyorum gidemediğimi de ama bunda sizin de hani şey deyip de ayrımcılık yapmaya gerek yok ki. Ben çocuklarımın arasında hiçbir zaman fark yapmadım, fark yaratmadım yani. Ben hepsine karşı aynı eşit olmayı seviyorum. Evlatlarımın hepsi aynı benim için. Hani sizler de belki annesiniz. <clears throat> Yani hepimiz anneyik diyebilirim yani çoğunlukla. Hani evlatlarınızın arasında ayrım yapabiliyor musunuz? Şu oğlum iyi ya da şu oğlum akıllı, şu oğlum deli, şu oğlum kötü diyebiliyor musunuz? Diyemezsiniz çünkü öyle bir imkanınız yok. Sevgili takipçilerim, evlat arasında ayırdım asla ve asla olmaz. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Küçüğü de aynı gözümüzde, büyüğü de aynı gözümüzde bence. Evlatların arasında hiçbir zaman ayırdım olmuyor. Yapamıyor yani bir aile olaraktan, anne baba olaraktan. Ben yapamıyorum, sizleri bilmiyorum. Benim gözümde hepsi aynı eşit. Cansum da aynı, Emoş'um da aynı, Kazım'ım da aynı. Mesela hepsi aynı eşit çocuklarımın şeyleri, araları. Bilmiyorum sizler nasıl bir öyle bir şey düşünüyorsunuz. Şunu da alayım.
Benim var ya. Şimdi bitmiş bu arada. Şöyle birazcık salça koydum geldim. Vallahi salçamız da var ya mis mis misler gibi inanın. Gerçekten bak övmek için ne söylemiyorum. Çok güzel salçamız. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Ondan sonra tuzu da bunun içine de atsam olur az bir şey. Çünkü salçam tuzlu. Tuz fazla atmak istemiyorum. Şöyle karabiberim var. Salçamın içine katacağım bunları. Toz biberim de yok tabii ki. Bitmiş. Aha. Şundan atma azıcık. Toz biberin yerine. Bir de neyim bitmiş? Kimyonum bitmiş. Bu hafta pazardan hem kimyon hem de toz biber alacağım artık. Toz biber, elimizdeki toz biberlerin geçen sene hepsini sattım. Bu sene bak ben de kaldım. Dondurucuda varsa var, yoksa yok artık, bitmiştir. Şöyle azıcık da su kattım içine. Şöyle size gözüküyor mu? Bunu güzelce bir sos haline getireceğim. İçinde salça, yağ, karabiber. Ondan sonra azıcık da toz biber yaptım. Bu kadar. Bunu şimdi şöyle içine vereceğim. Hı, döküldü. Gördünüz mü? Arka tarafına döküldü. Şu kenarlarını domatesine doldurdum ya. Ondan döküldü vallahi. Heh, tamamdır. Bunu şimdi sobamızın üstüne koyacağım. Sobamızın üstünde pişecek bu. Bir de şunu sudan geçirip.
Şöyle kenarını kıyıp temizleyeyim. Sobanın üstünde de batırmasın oraları. Evet. Çanağımız hazır. Çanağımızı götürelim. Şurada iki tane patatesimiz kaldı. Şurada da azıcık domatesimiz kaldı. Tabii ki onları asla israf etmiyoruz. Şunlar da kuru soğanlarım. Kuru soğanları yerine koyayım. Buraları batırdım. Sabahın temizlediydim. Şunun içinde de azıcık çörek biliği var. Artık kış geliyor. Havalar iyice soğumadan çöreğimizi, ekmeğimizi edelim koyalım diye düşündük. Şu etlerimiz var. Bunları da dolaba koyup kemikle kaynatır hana kaynatırım bunu da. Şunu da şuraya koyayım. Evet canlar, videomuzun devamında tekrardan görüşmek dileğiyle. Şu yemeğimizi ben bir koyayım. Sobamızı yaktım. Şöyle hızlı hızlı adımlarla gidiyorum evimize. Şöyle. Sobamız da tutmamış daha herhalde. Bakayım şöyle tutuyor tutuyor. Tamamdır. Şöyle yemeğimizi buraya yaklaştırdım. Şöyle çaydanlığımıza da güzelce çayımızı koydum. Ondan sonracığıma ekmek baharımız da burada zaten. Ben az önce biraz bir şeyler atıştırdım. Şimdi bu böyle yanarken ben gidip soba kovalarımı öbürlerini de doldurayım geleyim. Hava çok güzel dışarısı. Ama bugün o kadar çok soğuk olmuş ki. Kapıda çocuklar var.
Fırçayla suya diyorum.
Krallar mı?
He.
Ha, onları döndürmüşler, uğraşmışlar orada bunlar. Şöyle süt sağımımıza geçtik. Akşamlar böyle. Eşim erken gelirse sağıyor, geç gelirse ben sağıyorum. Sabahları her gün ben sağıyorum. Şöyle. Sarı kızımızla kara kızımız da yem saman yiyor. Onlara da artık saman vermeye başladık. Önceden sadece e, buzağı yemi yiyorlardı. Şimdi artık hem e, buzağı yemini yemiyorlar, artık besi yemi. Bir de saman döküyorum. Kara kızımız da burada böyle süzülüyor. Öbür siyah tanamız da orada, düvemizde, büyük düvemiz. Şu naylonu da süt makinamızın üstüne kapatıyor. Burayı biliyorsunuz ki şöyle burası yazlık ya. Hala içeriye almadık hayvanları artık. Havalar iyice soğuduğu zaman içeriye alacak. Buralarda böyle kalacak yaza kadar. Yazın Allah nasip ederse çatısını yapacak inşallah.
Süpürgem de burada. Buraları durmadan süpürüyorum böyle, vızıtlıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi de yine süpürüyordum. Şöyle. Ahır pasaklı oldu mu hiç sevmem.
Hı?
He? Ahır pasaklı oldu mu hiç sevmiyorum diyorum.
Öyle.
Şu taşları dışarıya atalım. Şöyle süt bidonumuz da burada. Yıkadık, yuduk. Şunlar yonca. Öğlenleyin bunlara yonca veriyorum ya. Yoncalar böyle döküyorlar buralara. Kaan hala gelmedi işte. Heh, bitti mi? Yavaş.
Şöyle yapalım. Kapağımızı ayarladım.
Hı hı.
Süzgecimiz döndü.
He he, her şeyimiz burada hazır. Sütümüzü böyle süzekten geçiriyor illaki. Bir şey çıkmıyor temiz ama süzmezsek olmaz.
Yine dolmazsa süzgeci yapalım.
Hı hı. Tertemiz süzüyor. Makinamızda üç dört gün önce yıkamıştık. Bayağı güneş itmiş bidonun kenarları.
Güzel.
Burası da böyle malzemelik. Malzemelerimizi buraya koyduk. Yıkama işlemi böyle sıcak suyla tekrardan çektiriyor içinde yağ falan kalmasın diye. Daha sonra da depomuzu, bu süt depomuzu yıkanıyor.
Dur bakalım bir.
Geç. Şu süzeğimiz de yıkanacak. Ah, süzeğimiz de alın.
Dur onu da yıkayacağım. Bir dakika şunu bir halledelim. Depoyu koy.
Hı.
Heh.
Şunu tut bakayım sen önce. Ben sütü alayım ortadan.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Kaşık var var.
Ha tamam tamam.
Yanında kaşık var.
Buldum.
Tekrardan hayırlı akşamlar. Biz ineğimizi sağdık geldik. Şöyle yemeğimiz de pişti biz gelene kadar. Güvecimiz. Şöyle büyük etlerden attıydım. Kaan'la eşime koydum. Onlar yesinler. Birisi hasta, birisi çalışıyor diyen gibi. Kaan Enes de tıraş oldu geldi. Saatler olsun Kaan'ım.
Sağ olun.
Evet. Yanına da şöyle ayran yaptık. Yok ben yemem. Benim önümde var yiyeceğim.
İyi oğlum ben yemem.
Ayranımız var. Şöyle turşumuz var şu yanda. Dur bakayım bir. Turşumuz da olmuş mu bilmiyorum da çıkardım şöyle.
İyi güzel olmuş, ellerine sağlık.
Herkes yiyormuş. Cansu gibi yiyorlar. Rabiş gibi yiyorlar bundan turşuyu. Evimizde o kadar sıcak oldu ki şöyle. Güvecimizi de oraya çıkardım. Altına da tahta koydum.
Bu beşte kaynıyor, teben kaynıyor.
Aynen daha içinden öyle kaynıyor. Tebe soğumuyor. Çayımızı da demledim şöyle sobamızda. Bize afiyet olsun. Ellerime sağlık. Nasıl olmuş Kaan yemek?
Aa.
Ah yandı. Ayran iç, ayran iç. Annem yavaş yavaş iç, ne oldu?
İçim.
Yavaş yavaş yiy yani içtirken. Tuzumuzu iyi mi?
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Hı.
Vallahi.
Sevdiniz mi?
Hmm.
Ben sevmem.
Afiyet olsun. Kaan sevmediyse tamam kesin iyi olmuştur o. Kaan öyledir. Yemekleri ben hiç sevmedim bu yemeğidir. Ama yerkene de
Sevmesem mi?
işte.
Aa siz sevsem mi?
Ha sevsen yemen mi? Allah Allah. Benim bildiğim sevince yenilir yemekler.
Sevmem.
Rabiş bacımgil vardı. Onlar da su doldurdular gittiler. Böyle işte. Bize afiyet olsun. Tekrardan videomuzun devamında görüşmek dileğiyle.
Hadi yemeyin.
Hadi yemeğimizi yiyelim. Soğusun diye bekliyorum. Çok sıcak ya karnını.
Yok kız.